Merhaba arkadaşlar, 6 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü güne attım, silmedim, kaldırmadım veya tuttuktan sonra yayınlamadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok, çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu sistemli gidilirse, garantici bankocu olunursa başarılı olabileceğini göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı araştırıp siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 01.15'te Güney Amerika Libertadores'te Atletico MG ile Emelec karşı karşıya geliyor. Atletico Mineiro'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Fortaleza karşılaşmasını 3-2 kazanmıştı. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Flamengo karşılaşmasını ise 2-1 galibiyetle sonuçlandırmıştı. Deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Emelec karşılaşması 1-1 berabere tamamlamıştı. İlk yarısı 0-0 biten Atletizm karşılaşması ise golsüz sonuçlanmıştı deplasmanda Atletico Mineiro adına. Emelec'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Atletico Mineiro karşılaşması 1-1 sonuçlanmıştı. İlk yarıyı 4-0 önde bitirdi. Petroleros karşılaşması 7-0 kazanmıştı. Ve ilk yarısı 0-0 biten Católica karşılaşması evinde 1-0 mağlubiyetle tamamlamıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Tekniko karşılaşması 1-1, ilk yarısı 0-0 biten Palmeiras karşılaşmasını ise deplasmanda 1-0 mağlubiyetle Emelec kaybetmişti. Saat 01.15'te Libertadores'te oynanacak olan Atletico MG Emelec karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 13'te Japonya J2 Lig'de Yokohama ile Blaublitz karşı karşıya geliyor. Yokohama lider durumda bulunuyor. 24 karşılaşmada 14 galibiyet, 7 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 39 gol attı, 27 gol yedi, 49 puan topladı. Form durumuna baktığımızda Yokohama'nın 3 galibiyet, 2 beraberlik aldığı gözüküyor. Son karşılaşması deplasmanda Mito ile oynadı ve Mito'yu deplasmanda 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstte tamamladı Yokohama.
Blaublitz ise 24 karşılaşmada 7 galibiyet, 6 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 31 gol yedi, 27 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Yamaguchi'ye 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesi 2.5 gol üstte tamamladı. Saat 13'te Japonya J2 Lig'de oynanacak olan Yokohama Blaublitz karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 18.30'da Finlandiya Ykkonen'de Mikkelin ile Pargas karşı karşıya geliyor. Mikkelin 10 karşılaşmada 3 beraber, 3 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 17 gol yedi, 13 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda KTP'ye 4-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Pargas ise 12 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 23 gol yedi, 7 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde PK35'i 3-2'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol üst, 1 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Saat 18.30'da Finlandiya Ykkönen Ligi'nde oynanacak olan Mikkelin Pargas karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Saat 19'da Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Bodo Glimt ile Klaksvik karşı karşıya geliyor. Bodo'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada Aalesund'u 2-0 yenmişti. Deplasmanda ise Odds'a 3-2 mağlup olmuş. Valerenga'yı 1-0, Harstad'ı 5-0, Kristiansund'u 2-0 yenmeyi başarmıştı. Klaksvik'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 1-1 biten Runavik karşılaşması 4-2, ilk yarı 1-0 önde kapattığı Streymur karşılaşmasını 3-0 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdiği Torshavn karşılaşmasını 2-1'lik skorla kazanmasını bilmişti. İlk yarı 0-0 biten deplasmandaki Vikingur karşılaşması ise golsüz 0-0 sonuçla sonuçlanmıştı. Saat 19'da Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak olan Bodo Glimt Klaksvik karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 19'da Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde HJK ile RFS karşı karşıya geliyor. HJK'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 0-0 biten Oulu karşılaşmasını evinde 1-0 kaybetmişti. İlk yarısı 0-0 biten deplasman Inter Turku karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarısı 1-1 biten deplasman Mariehamn karşılaşmasını 2-1 kaybetmişti. İlk yarısı 0-0 biten Vaasan Palloseura ve Kups karşılaşmaları da golsüz ilk yarının skoruyla sonuçlanmıştı.
RFS'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği Liepaja karşılaşmasını 2-2 sonuçlandırmıştı. İlk yarı 1-0 önde bitirdiği Daugavpils karşılaşmasını ise 4-0 kendi evinde kazanmasını bilmişti. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdiği Spartak karşılaşması 2-0 kazanmıştı. İlk yarısı 0-0 biten Valmiera karşılaşmasını 4-0, ilk yarı 2-0 mağlup bitirdiği Riga karşılaşmasını 2-0 deplasmanda RFS kaybetmişti. Saat 19'da Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak olan HJK RFS karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerini, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerine dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı video yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.